Hatay'da altı yaşından bu yana kemik erimesi hastalığı ile mücadele eden on yedi yaşındaki Hasibe Dönmez tedavisi için hayırseverlerin yardımını bekliyor. Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da yaşayan on yedi yaşındaki Hasibe Dönmez altı yaşından bu yana kemik erimesi hastalığı ile mücadele ediyor. Kızının gözlerinin önünde her geçen gün eridiğini belirten acılı baba Şahin Sönmez, kızım Hasibe altı yaşından bu yana kemik erimesi rahatsızlığına yakalandı. on bir yıldır tedavi için Ankara'ya gidiyoruz. Maddi durumum yetersiz olduğu için kızımın tedavisini yaptıramıyorum. Hiç imkanım yok. İş adamlarımızın, hayırseverlerimizin kızıma sahip çıkmasını ve tedavi ücretlerini karşılamalarını istiyorum dedi.
on iki yıldır Ankara Numune Hastanesi'ne iki ile dört ay arası sık sık devamlı götürüyorum. Her götürdüğümde ee, çok sıkıntı çekiyorum. Maddi durumdan dolayı imkanım olmuyor, çalışamıyorum. Ankara'ya her gidişimiz gelişimiz en aşağı üç gün, en uzun on gün arası sürdüğü için sık sık devamlı iş değiştiriyor, işten çıkartıyorlar. Aslında utanıyorum bir baba olarak.
Ankara'ya her gidişinin en az üç, en çok on gün sürdüğünü belirten acılı baba Şahin Sönmez, bu nedenle de girdiği her işten çıkarıldığını dile getirirken, kızım sağlığı iyi olmamasına karşın derslerini hiç aksatmadı ve başarıyla sınıfını geçti. Bir baba olarak kızımın çektiği acılara artık dayanamıyorum. Ankara'da ameliyat olması gerektiğini söylediler. Ameliyat olmazsa yatalak veya sakat kalma ihtimalinin bulunduğunu da belirttiler. Kızımı ömrümün sonuna kadar sırtımda taşımaya devam ederim ama sağlığına kavuşmasını istiyorum diye konuştu.
Uzun mesafeli yol yürüyemiyor zaten. Az bir şey fazla yürüdüğü zaman zaten olduğu yere çöküp kalıyor. Hiç yürüyemiyor. Ayak ağrıları çok fazla oluyor kendisinde. İnanın otobüs parasını dahi dolduramıyoruz. Yani kartını dahi dolduramıyoruz. Çok zor durumdayım. Yani Allah için yok mu hiç bir hayır sahibi Antakya'da bizim işimizi görecek?
Kızının acı çekmesine dayanamadığını belirten gözü yaşlı anne Nimet Sönmez ise maddi durumlarının kötü olması sebebiyle Hasibe'nin tedavisini yaptıramadıklarını dile getirdi. Kızının sağlığına kavuşması için başta devlet yetkilileri olmak üzere hayırseverlerin kendilerine yardım elini uzatmasını istedi.
Kızımın sağlığına kavuşması, bir de işte kocamın bir iş bulması.